Arkadaşlar bugün korku asansörü oynuyoruz Roblox'ta. Ben Asmin Poyraz.
Tabii ki biz aşağıdayız, asansördeyiz.
İki gerizekalı aşağıda. Ben şimdi gidiyorum yanlarına.
Gerizekalı sen.
Arkadaşlar.
Aa!
Küfürden dolayı pardon. O yine yüz mü geliyor? Gülen yüz bir tane. Şey değil ama.
Asansör yok lan.
Asansörü buram.
Işıklar yok, ışıklar yok.
Işıklar yok.
Işıklar kırmızı
Işıklar yok.
Az sıçtık.
mavi.
Aha geldi.
Aha ışıklar.
Yanıyorsun.
Geldi.
Fuat abi video mu çekiyorsunuz?
Evet Ayaz'cığım. Canım benim.
Evet Poyraz'cığım. Eymoş.
Sıçtık geliyor.
Beni kesti.
Poyraz'cığım. Eymoş.
O karakterime ne oldu? Karakterim çarpıldı.
Aa, kim beni itti lan?
Döne döne geliyordu.
Gerizekalıdır iten.
Bu ne biçim bir Poyraz.
Orospu.
Götümü temizleyin.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurmam gerek benim. Yine bir işim çıktı. Acil. Şunu düzeltmem gerek. Bu yüzden videoyu durduruyorum.
Eymen.
Nasıl bunları alacağım?
Eymen uyuyor.
Arkadaşlar geri geldim şimdi. O işi hallettim, şöyle dönmüyor tekrar. Şimdi yanlarına gidiyorum. Eşya satın almayı ben biliyorum aslında.
Eymen.
Ha.
Görünmüyor.
Uzaklaştı. Ha.
Asmo çıktı Asmo.
Aha şey geliyor. Slenderman.
Evet.
Slenderman adam sen gel lan.
Sıçtı.
Slenderman nerede lan?
Sıçak sıçak açtık. Evet bir kilo sıçtırmışızdır.
Slenderman gelsene lan. Korkak.
Senin kafanı kırar ha. Bu düğün bak geldi bile.
Bana ne? Anne, baba, cici.
Birazdan arkadaşlar birazdan özellik alacağım.
Bunlar bize bir şey yapamıyor. Alacak.
Evet. Hatta param yetiyor.
Nasıl alacak?
Hızlı koşma özelliği.
Nasıl alacak?
Ölünce ana menü yeri var ya, oradan alıyor. Ana menü derken doğduğumuz yerde bir yerde alacağım.
Hatice sesini kısar mısın?
He o zaman ben ölüyorum ya.
Ben de ölüyorum. Gidip özellik alacağım arkadaşlar.
Ben de öleceğim.
Benim 1200 TL var.
Slenderman!
Ya oğlum benim param yok lan.
Slenderman benim kafama gezdi. Her yerim oynadı.
Slenderman.
Bir dakika.
Aa, ben asansördeyim.
Ben şuradayım.
Gel bu maçın oyununu sana öğreteyim.
Arkadaşlar evet.
Sus.
Gel tatlım. Miro.
Şurada şu kırmızı.
Poyraz sen asansördesin lan.
Hayır.
Abi gel.
Mesela.
Gerizekalılar niye çıktınız?
Evet öldürdü kendimizi hız almak için.
Vallahi arkadaşlar bunlar gerizekalı kafadır.
Hız aldım. Ya gerizekalı kafa nedir işte? Hız aldık.
<laughs> Ben asansörün içinde.
Aha yine o yüz gülen gülüyorum.
Eymen neredesin lan?
Falan falan diyor.
Şerefsiz neredesin?
Diyor.
Kaleci kim?
Sen
Abi gel gel buraya.
Ben ateş aldım.
ateş yanıyor arkamdan.
Abi. Abi.
Yüz spawn oldu mu direkt kaçarım ben 2 saniyede.
Işık aldım ben.
Azmi tabii.
Azmi selam.
Dur ben de sizin ikinizin yanındayım.
Ben asansöre gittim.
Miraç.
Rich.
Miraç.
Gel lan buraya, senin ismin Rich.
Selam.
Miraç.
Arkandayım.
Hala gelmedi mi bu yüz?
Ne?
Geldi.
Aa, sıçtık mı?
Miraç gel oynama ya.
Sıçmadık hala.
Miraç gel.
Hani lan?
Aha orada.
Miraç.
Yürü.
Arkadaşlar.
Aha geldi. Kocaman dili vardır şimdi bunun da.
Ananı.
Hayır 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 hayır. Hayır. Gülme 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 gülme.
Bum. Ben hem hız hem zıplamardım.
<laughs>
Va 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 yu va yu va yu.
Hız daha iyi. İşte bu. Bu seferlik öndeyim.
Arkadaşlar şu anlık kazandık da
Aa, zıp zıp zıp.
Bunu ilk eli kazandık.
korktuk. İlk önce ben oynarken Eymen gerizekalısı atmamıştı.
Bir de ben.
Küfür etme.
Bu küfür mü?
Evet. Aslında
Çok sıcak oldu.
sıcak olsun bana ne?
Yo, ateşe bak ateşe.
Kim benim üstümde lan?
Ha o yüzden mi?
He.
Ha oyunda.
Herkesin üstüne ben çıkarım tek.
Açın kapıyı.
Kaydedeyim mi golü?
Aa, kapı nerede?
Arkadaşlar oyunun sesini kısmışız, sesimiz çıksın. Aa, şey Slenderman.
Ya Eymen benim şarjım az.
En ortada Slenderman doğacak çabuk.
Ben çıktım lan.
Evet, ben evin çatısına çıktım.
Aferin gerizekalısın ya.
Ama bak, ben hem hız, bu hem hızdır hem zıplama özelliğidir.
Kafam sıkışıyordu lan benim.
Eymen neredesin Eymen?
Eymen siz ne evin içinde misiniz lan?
Evet evin içine girdim.
Ben evin...
Ben de şu an giriyorum ama herkes önüme geliyor.
Zıplama desteği ben de alacağım. Bak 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 bak.
Selam aleyküm. Ben evin bak en güvenli yer şu an evin çatısı.
Arkadaşlar spawn olmadı hala bu. Doğmadı.
Siren
Aa!
Bakın.
kafa.
Eymen benim kafamı kesti.
Kazan.
Asmin'in kafası nesi? Hareket etmiyor bu arkadaşlar, öylesine duruyor.
Selam Zilen. Zilen kafa ne yapıyorsun?
Siren kafa. Siren kafa.
Siren kafa lan.
Öldüm ben.
Siren kafa. Kafanı keseceğim lan ben şimdi.
Ölünce eşyalar gidiyor.
Aynen evet yeniden alıyorum. Ne oldu ki?
Oğlum yüzüm falan ne biçim lan?
Aşağıda değil yukarıda.
Burada Allah'ın hepsi
Asmin özellik almayı unuttun.
Aa, geldiler geldi.
Biraz gol atıyorum.
Hadi şunu biraz uzaklaştır, öyle oyna be. Öyle oyna.
Oğlum bu kim lan? Aa, böyle yapmış.
Evet arkadaşlar.
Namaste.
Açıl hadi.
Aha. Şimdi kim geliyor?
Aha açıldı. Aha bu Among Us. Among Us şey.
Ben kaldım.
Among Us Imposter. Imposter sesi de geliyor.
Hani ses kısmıştı?
Eymen neredesin?
Sesi kıstım biraz açtım ama hafif. Ama sesim gidiyor.
Eymen neredesin?
Ya yok sen burada. Aa, oradan çekil, orada spawn oluyor ha. Hep lan öleceksin Asmin. Asmin ölmezse ben.
Aa geldi.
Asmin'i kesti. Arkadaşlar orada.
Kesemedim. Ya ben var ya.
Hani adam?
Burada. Nasıl kötü yine oynuyor.
Yapma lan. Sana ne lan, sabahtan beri küfür eden kişi.
Sana sensin.
Sen.
Azmine bak azmine.
Susun.
Lan götünü yaktım.
<laughs>
Böyle bir uyuttum.
Lan!
Anasını ne demek biliyor musun?
Al.
Anasını iki.
<laughs> Boş yere söyleme lan. Pizza. Pizza.
Bismillah.
Hayır sana yapıyorum geldi. Vallahi soğan adları
Aha.
Bura nereye lan?
Burada camların
Ananı dedin ha.
Hadi gel.
içindeki karakterler.
Geri gidin, geri gidin.
Şöyle.
Hayır ben gideceğim. Tırmanmam gerek benim, burada bir yerim var.
Aa, gidilmiyor.
Lan benim gizli yerim var burada, topların arkasından gireceğim. Evet. Nereye sandınız yani?
Aa, eşyalar beleş. Alın alabildiğiniz kadar.
Eymen hani?
Eşyalar beleş.
Eymen neredesin?
Girsene. Ben lan git çabuk saklan.
Neredesin ha?
Ama ben orada yukarı çıktım. Dur. Sen bir baştan gir.
Hemen geliyorum. Ah.
Çıkıp.
Hemen diyorum topların arkası, topların arkasına geçilmiyor.
Hayır lan.
Aa, Granny geldi, Granny geldi.
Şerefiniz.
Oha bura. Freddy falan çıktı.
Ne dur ya? Arkadaşlar Poyraz'ın bir iş çıktı, telefon çaldı. Birazdan geliyorum.
Ya bir dur ha.
Az önce sen çıkıp girsene bence. Dur bir. Ana şöyle oynanmıyor, sen çıkıp bir gir. O şekilde oynanmıyor zaten. O şekilde bayağı bir zor. Arkadaşlar şu an şey çıktı, Poyraz çıktı, Asmin çıktı.
Ya ben bir şey oynayacağım.
Asmin niye benden girmedin canım?
Hemen gidiyorum.
Evet arkadaşlar şu anlık yalnızım. Şimdi girecekler. Tabii girebilirler artık.
Ben girdim senden.
İşte geldim.
Oğlum Eymen sen şeydesin.
Ya.
O benim. Aha. Troll kafa. Hadi troll kafa gel.
Hangi kafa lan?
Troll kafa gelecek işte. Ya ne gelecek? Ya ne zannediyordunuz?
Kafa geliyor, kafa geliyor.
Hadi kapı.
Troll kafa. Aha orada.
Ben niye göremiyorum?
Ne yapıyorsun kanki? Ağzına
Gerizekalılar ben niye göremiyorum?
Küfür etme bak orada troll kafa.
sıçarım o seni.
Göremiyorum hala.
Görme lan. Öldün mü? Direkt öldü Poyraz.
Ağzına
Asmin hala giremedi.
Girdim.
Ben asansörün arkasına geçiyorum ha.
Polis gel.
Asansörün arkası. Asla bulamayacağı yerdir.
Yalnız ayakkabıları
Hayır ben girmiyorum.
Aha.
Azmi'nin götünü yandırayım mı yine?
Ne oldu? <laughs> Burada kaldım. Burada kaldım ben.
Penaltı.
Ne olacak? Ben buradan çıkamıyorum.
Gol atıyorum bak.
Eymen.
Ya ne oldu?
Bakın ben şimdi.
Reset çekeceğim arkadaşlar bir. Tekrar buradan kurtulacağım.
Heh.
Ya bu olmaz ki.
Ana yeni yeni gelmişim ya.
5-1. Evet.
Tam reset çekeceğim an gelmişim. Şansa bak.
Baba.
Böyle şans mı olmuş kardeşim?
5-1. Ben de 7-1 yapabilir miyim?
Hemen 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 hemen.
Yapamam. 6 ama yapabilirim.
Gir ağzına.
Uzaylı geliyor, uzaylı geliyor.
Biliyorum uzaylı geliyor.
Ben öldüm.
Ben senden önce biliyorum onu. Bu niye girmedi?
Girmiyor.
Ay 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 ay.
Ya benim şarjım bitti ya.
Bu mu bitti? Maalesef arkadaşlar Aslı'nın şarjı burada tabii ki Aslı'yı bilemeyecek maalesef. Harita dışına çıktı. Harita dışına dolaşıyorum. Beni öldürürlerse ben şok olacağım. Orada ben öldürürüm.
Ama
Boktan beter.
Eymen. Şey
Arkadaşlar şu an ben işe devam ediyoruz. Poyraz. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aha. Görüyorsunuz kimin geldiğini.
SCP.
Görüyorsunuz SCP.
Hemen bende açılmadı kapı.
SCP falan çok korkunç. Boşver. SCP falan korkunç.
Tamam mı?
SCP'ler nasıl korkuyor?
Korkunç derken yani güçlü ha.
Poyraz Özgür. Eymen Karataş Poyraz Özgür.
Susar mısın artık? Susar mısın artık?
Asmin bot.
Aha orada.
Ben benim soyadımı
Aa, elektrik gitti.
Elektriği götürür geri zekalı. Lanet olası şey. Lanet olası SCP. Burada. Öylesine duruyor. Ben bunun patates kafa ismini koymuşum.
Gel gel.
Patates kafaya benziyor. Patates kafa Süpermen. Süpermen patates. He? He? Aferin. Ya benim şarjım 25 yani ne yani?
Ben ama
Maalesef şarjda oynuyorum.
ben Çok belli olunca çekiyor.
Benim
Allah Allah.
Oo bak bak.
La atlayın la.
Teyze, babaanne, anneanne.
Ne geldi biliyor musun?
Granny'dir görmedik ha. Granny'i görmedik ha.
Gran?
Aha, Granny'yi görmedik biz.
Evin çatısına çık Eymen. Bak sen bundan atsaydın evin çatısına çıkabilirdin.
Ben çatısına çıkmak istemiyorum. Granny'nin evine girilmiyor. Aha Granny çıktı.
Kaçıncı el oldu?
Gel.
Kaçıncı el oldu?
Bir aşırı el oldu yani.
Eymen izle izle.
Eymen yana böyle yapıyorum.
Ne yapıyor?
Hemen.
Ha biliyorum. Evet.
Eymen evin arkasını.
Aa.
Eymen kaç. Sakın aşağı atlama bak ölürüm.
Atladım bile. Zaten direkt gittim.
Allah Allah Allah.
Bari size basayım gelemiyorum. <laughs>
Aslında çocuklarla oynuyor.
Çünkü şarjım yok. Eğer videolarımıza haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar tüm
Gol yedim, gol yedim.
Abone olup
Gol yedim, gol
Bak
bildirimleri açın.
yedim.
bak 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 çıldırmış.
Ya o parayı nereden çıkardın?
Çıldırmış. Göğü kafanızı keseceğim. Üçe bir. Göğü
Açma Eymen.
Arkadaşlar sesim geliyor mu tam bilmiyorum. Bu yüzden sesim geliyor.
Aha vurdu bana.
Gerizekalı. Ne vardı nereye?
Hayır.
Ana bu da kırıldı. Şimdi sıçtık. Nerede lan bu lanet olası gerizekalı?
Eymen sen nasıl nereden alıyorsun bunu?
Yaratık olmuş ama beyni hala küçücük kalmış.
Allah.
Hadi öldürebiliyor. Biz kaçıyoruz ondan ama beyin olarak bizim beynimiz ondan yani.
Hemen hani sede.
Oğlum SCH nedir?
He?
Gitti ki. Ben geçti.
Ha. Nerede ki mal? Ben kendimi öldürmem lazım.
Gri şey kırmızı. Kırmızı pençeleri var. Kanlı muhtemelen, kırmızı değil yani. Kanlı pençe.
Sen o ucu nereden alıyorsun Eymen?
O şu ateş.
Gerizekalı sen ana sınıfındaysan.
Ha öbürü. Öbürü daha güzel.
Sen daha ana
Ateş saçıyor ha. Bu çok kötüdür. Bu daha güzel.
Point.
Bu bir de parlıyor.
Çiğdek geldi hadi gel. Sen daha ana sınıftaysan birinci sınıfta ben gittim, ikinci sınıfta ben gittim, üçüncü sınıfta ben gittim.
Aldın ki. Ay yine o lanet olası şey.
Dördüncü sınıfta, beşinci sınıfta.
Ağzını açmış öyle. Aha. O da bizi pençeleme geldi.
Gel lan. Ha, vuruyorum bak vuruyorum.
Eymen bu bir el daha atın yeter ha.
Yok.
Ondan sonra challenge yapalım. Challenge.
Ne çalış?
Takla challenge.
Hayır.
Hayır.
Teker bir takla.
Hayır saklanma.
Geldi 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 geldi.
Hayatı
Havada takla ama erkekler daha iyi.
Erkekler de güzel.
Havada takla erkekler.
Elleri
Bu ne lan? Öyle bir sorun yok.
Çark yüklerim çark çeviriyor challenge yapar.
havada takla.
Çark nerede?
Hadi.
Telefondan karar şarkı yazıyorsan.
Cesurluk mu?
Tamam.
Cesurluk mu doğruluk mu?
Cesurluk mu doğruluk mu diye bir şey mi var? Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret. Cesaret değil mi doğruluk?
Hayır.
Doğruluk mu cesaret?
Hayır o değil. Karar şarkı mesela.
Ne ya?
Bak böyle çeviriyorsun. Görevler yazıyorsun. Hangisi tutarsa onu yapıyor.
Neyle yazacağım?
Arkadaşlar bir el daha atıp videoyu bitiriyoruz.
Öyle değil telefonda. Zorlu
Hı?
Zorlu çeviriyor.
Arkadaşlar bir el atmadan video bitireceğim diye düşünüyorum. Hepiniz iyi günler. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Abone ol.